Herkese merhaba arkadaşlar. Ölümcül Sanat hoş geldiniz. Ben Hasan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Artist TV'den Muhammed Ali. Bugün sizinle birlikte CV30 oynuyoruz. Yani Hunger Games.
Bugün yanımda Ali var. O da videosuna giriş yaptı. Hunger Banger oynayacağız. Öyle işte.
Evet arkadaşlar. Neyse.
Neyse. <laughs>
Dilek tut. Allah'ım inşallah Hasan Zeynep'le birlikte olur. Nerede lan?
Kanka buldum. Oo. CC6, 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 CC6.
First person nerede?
Ali CC6, CC6, CC6.
Bekle.
Altının CC'si, CC'nin altısı.
Tamam gir.
Girdim. 15 bak 16 oldu. Hadi çabuk. Kanka, kanka. Uuu bak şuradan gidiyoruz. Ortaya gitme, ortaya gitme.
Ortaya gittim ben. Chest açtım. Oo demir.
Uuu. Demir pantolon. Kılıç buldum.
Kardeşim gel gel kaç kaç.
Neredesin?
Sana eşya atacağım koş.
Koş. Oradan ilerle, arkandayım. Ormana gir.
Chest var bak. Aa şu adamı öldürelim. Kes kes onu.
Chest aldım. Uuu, demir çıktı. Chest'ten.
Bende şey var. Aa tim diyor. Tim olayım mı? Hayır tabii ki de.
Hayır hayır hayır.
Aa, beni tanıdı tabii Artist TV'den. Tanıdın.
Uhuhuhu. Ne koydum? Kanka bana bak.
Kardeşim bak bana.
Bak bana.
Sen bana bak.
Sen bana bak.
İlk bana bak.
Oo, pantolon atayım mı? Zincir pantolon atayım mı?
Sana balta vereyim mi?
Dur kanka, düzenleme yapayım. Şöyle şöyle.
Sen gelirsin. Ben ormana giriyorum. Geliyorsun değil mi?
Hayır. Al işte. Nereden girdim, buradan mı?
Evet.
Oradan girilmiyor. Al işte, yola çık.
Gel gel bak sola kay. Heh oradan.
Buradan mı ilerleyeyim?
Git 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 git.
Aa geldim.
Oradan.
Gördüm. Buradasın. Nasıl girdin lan oraya?
Gördün mü beni?
Aa buradan. Evet. Chest de var burada. Geldim kanka. Selam. Bende bir tane demir var. Aa kanka dur.
Ne?
Dur.
Bekle sen neredesin ha? Burada mısın?
Aynen. Ya vurma.
Tamam düzeldim. Hayır ben de gittim de bir ara. Ben şurayı kırıp geçiyorum. Geçtim. Heh düz yol.
Neredesin?
Bu ne?
Lan ağaçları kır gel.
Bu kırılıyor mu ki?
He?
Aa, elma düştü, şansıma bak.
Bende de elma var.
Şansım yaver gitti. Kanka bekle.
Çıkmıyor lan. Niye çıkmıyorsun? Burada mı?
Aa, chest.
Aa, burada.
Oo, ne çıktı? Lapis çıktı bir tane. Demir göğüslük, yemek alırım bir daha. Şuraya yemeği koy, şuraya da elmayı koy.
Yukarıda chest mi var? Aynen.
Ben demir set oluyorum he.
Ben de.
Bana ne gerekiyor biliyor musun?
Bana ne gerekiyor biliyor musun?
Şapkayla ayakkabı. Şapkayla ayakkabı gerekiyor.
Bana pantolonlu ayakkabı.
Şapkayla ayakkabı. Pantolon ne?
Aa, ayakkabı buldum.
Demir mi?
Ekmek alalım aynen. Zincir bot atayım mı?
Zaten benimki zincir.
Ben tepeden bakıyorum şu an.
Bak in kanka. Buraya bak, şurada chest var.
Aynen.
Oraya ben gereksizleri koyayım. Şöyle lapis koyuyorum. Lapis koydum.
Hayır, düşüyorum. Öldüm.
Nasıl? Dur böyle eşyalarını alayım.
Eşya.
Oh.
Ben restart ettim. Huba gel.
Demir set oldu baba.
Hub yap kardeşim.
Vay, bu kadar eşya.
Hadi açık oda var.
Bu kadar eşyam varmış, bana vermemişsin.
Oda var, oda oda.
Gerizekalı hop yazıyorum ya.
Ben pelerini adam seçeceğim.
Hop diyorum çıkmıyor ha, çıktı.
Lan çabuk doluyor.
Hangisi dur, ben de oyun gitti. Ben de oyun gitti.
CG1 karşı.
CG1 mi? Gir gir.
Girdim. O en sevdiğim.
Girdim. En sevmedim.
Parkur.
En sevmedim.
Yan yanayız.
Nereden gidiyoruz?
Ortaya.
Ya ortaya değil bak şu.
Oğlum parkurum çok güzel benim burada.
Bak şu ortanın ilerisini gördün mü? Direkt işte çıkak. Oradan, tamam mı?
Tamam. Görmedim ama tamam.
Oha uçtum. Bende oyun bir şeyler oluyor.
Öyle oluyor, ben de uçtum. Bak bana da oluyor.
Aynen bana. Hayır, bende öyle olmuyor bak. Yapıyorum böyle, daha demin şu ağacın tepesindeydim.
Hangi?
Şu ağacın tepesindeydim. Şu.
Şöyle mi?
Aynen öyle öyle yaptım gittim. 30 saniye var ha.
Tamam kardeşim. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, tamam 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ortadan bak dediğim bak şuraya o adam VIP adama özel yer hazırlamışlar bak. Adam VIP. Bak şuradan gidiyoruz tamam mı sonra Ali? Şuradan. Respawn.
Ali'nin parkuru çok güzel. Oha adam uçuyor. Uuu, demir şeyler buldum. Ali dediğim yerden yürü.
Sudan mı?
Aynen sudan çık.
Çok güzel parkurum varmış, gördün mü?
Kanka beni bekle. Sudan çık, üstte buluşuruz. Demir setli adam geliyor. VIP geliyor.
Poposuna vurayım mı şaplak?
Hayır bak ben şimdi burada bir tane kız keseceğim.
Ben şurada bir adam gördüm ama gidiyorum.
Kızlar çıkamıyor lan burada. Kız çıkamıyor kanka.
Ah! Demir setliği kesmeye gidiyorum. Görüşürüz bebeğim. Kız o da.
Hadi ben de şu kızı öldüreyim.
Ah! Canı yandı kızın.
Kanka bir tane kız geliyor.
Özür dilerim, pardon.
Vurdum 2-3 kere. Bir de vurdum, altını var.
Sen neredesin?
Oo kız kestim.
Oo Hasan. Ayıp oluyor.
Kanka bak o su neredesin sen?
Ben VIP'i kesmeye gittim. Bir tane şaplattım. Aa, buradayım.
Kanka selam.
Bir tane şaplattım.
Dur Ali dur.
Uçtu aşağı ama.
Beni bekle Ali gel.
Lan çıkmıyor. Sen gel, ben burada bekliyorum. Belki
Kız kestim daha demin var ya. Uuu feci.
pasta çıktı değil mi?
Hayır.
Pasta vardı, ben gördüm.
Elinde altın vardı. Oo suya atla. Aa ölüyordum.
Aa, ben burada biliyorum.
Aa chest. Oo demir.
Ben burayı biliyorum kardeşim.
Kanka beni bekle.
Bulmacasını da biliyorum. Yalnız var ya, çok güzel parkur yapıyorum.
Ha, nereye gittin? Bekle orada. Çok uzaklaşmışsın.
Yo. Etrafta dönüyorum.
Al işte nereye gittin?
Aa,
Kanka şurada bir yerde chest var.
şurada ortada büyü masası falan da var. Ben buldum.
Aynen kanka.
Şöyle falan.
<laughs>
Buradan böyle.
Buradan.
Buradan hop.
Kıramıyoruz mu ya?
Ben buldum yolu. Ben buldum iyi. Oho.
Selamun aleyküm. Oradan değil kanka.
Buradan kanka. Bak buldum. Açtım. Teşekkürler.
Adam geliyor kanka.
Dur ben set olayım hemen. Hop hop. Hemen şöyle hop. Steam'de var, tamam. Bir tane demir lazım.
Bende var.
Ver.
Al kanka, bende de demir balta vardı zaten. Al. Ne yapacaksın ki?
Kılıç.
Atacağım mı bugün?
Chest'e koy.
Attım.
Nereye gidiyorsun? Geldi.
Ben chest'e boşları koyuyorum. Şu, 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 şu.
Tamam kardeşim.
Şu, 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 şu.
Yaptım.
Şu, şu, şu. Kanka biri geliyor herhalde.
Gelsin oğlum. Geleceği varsa
Öldüm.
Kim öldürdü bizi?
Sana ben vurmadım.
Ben de sana vurmadım. Chest'teydi.
Sihirli çakmakmış. Çakmak koydum yere.
Beni de öldürdü.
Oha Freddy.
Oha pembe hem de.
Gel.
Kanka gel çabuk.
Açık açık açık.
Neresi?
CG3.
Gördüm. Girdim. Aa buradayım yanında. Ali bak arkandan yardır. Arkandan.
Bir tane ev var, o nerede? Oo şurada o. Oraya yaklaşabilir misin?
Koşarım ben.
Tamam ben daha iyi koşuyorum.
Oraya gideceğiz değil mi eve?
Bir chest sen, bir chest ben. Yatağın yanındaki chest benim.
Tamam. Hadi kanka oraya yardırıyoruz tamam mı? Eve. Eve hiç kimse gitmedi. İkimiz gidiyoruz. Yatağın yanındaki senin mi?
Aynen bak burada.
Abi bana bok gibi şeyler çıktı.
Oo çok güzel şeyler çıktı. Al bak 5 tane havuç bıraktım.
Aa, Flint and Steel diyor.
Bana o çıktı işte.
Bıraktım. Adam.
Adam geldi. Dur ben onu öldüreceğim, balta var. Hazır mısın?
Bende de vardı kanka.
Kardeşim bay bay.
Aldım kanka. Kanka korusana.
Adam! Adam diamond set.
Gir kanka. Adam girdi bir tane. Setsiz öldürdük. Öldü. Kim koydu o flinti?
Sen de.
Hayır ben chest'e koydum.
Ben sana vurdum. Hile mi açtım lan yoksa? Arkadaşlar.
Bir şeyler var ya.
CG4.
Bekle. CG
4. O 5. Şu. Bende de olmadı. Heh, doğdu.
Aa geldin. Yanındayım.
Zıpladım ben.
Oo bak şura. Hayır orta değil bak şura. Görüyor musun? Ha bak hayır hayır. Bak benim arkamdan uçak var orada. Epic chest.
Ben çıkmıştım.
Epic chest. Biliyor musun o chest'i?
Parkur.
Oraya gideceğiz arkadaşlar. Orada bir tane uçak var. Double chest var.
Double double G.
Bak her şeyi alma tamam mı?
30 saniye kalmış lan. 5.
Sorry, tamam.
5. 5. 4.
Kanka hadi gidiyoruz.
Bak bak parkura bak şimdi. Nasıl?
Sen benimkini de gördün değil mi?
Takıldın mı?
Hani uçak uçak yok. Bak bak parkuru.
Gerizekalı ilerlerde.
Arkadaşlar bakın.
Aa chest altta. Gel kanki gel.
Tamam sen al onu ben.
Bak şurada.
Aa uçağı buldum.
Diamond. Diamond demir. Gerizekalı niye buraya gelmedin ki sen?
Uçan uçak.
Gördün mü o uçağı? Aynen o.
Aynen o.
Oğlum bir tane diamond'ım var. Kanka diamond çıkarsa bana ver, tamam mı?
Yok ki. Pişik yağlı kaşık. Tabii ki de vereceğim.
Oğlum demir çıkarsa ben de sana veririm.
Ben sana vursam ölür müsün acaba? Çok merak ettim. Aa chest.
Vurma.
Aa double chest var.
Nerede? Ona. Kanka bak bir tanesini bana bırak.
Lapis var alayım. Şunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
Demir kılıcı aldım.
Şimdi parkurumu izleyin arkadaşlar.
Sen almışsın. Düşme. Öldürsün şunu.
Düşme. Burada troll bir şey vardı sanki. Aa. Burada bir tane var.
Emin misin?
Eminim.
Ne çıktı? Diamond falan çıktı mı?
Bunlar çıktı.
O senin sete bak, bir de benimkine bak. Sadece bunlar.
Al sana bunları vereyim. Gel. Gel. Aa adam geliyor, adam geliyor.
Sen gel oğlum. Nerede? Gelsin lan. Shift basıyor bir de ya. Adamın hiçbir şey yok lan.
Geleyim mi?
Yumrukla vuracak.
Öldürme ya.
Öldürdüm. Eti varmış lan sadece.
Al.
Pişmiş eti varmış. Dur geleyim.
Al atıyorum.
Atma.
Attım attım.
Yok burada.
Aa burada ya burada.
Hala adam geliyor. Onda hiçbir şey yok ama.
Sen şunu al.
Hiçbir şey yok ama adamın.
Kız onu.
Aynen. Nerede? Uuu.
Ben gidiyorum onu keseceğim. Sen kız kestin. Kıskandım. Aa kız bir şeyler giydi. Sapık. Benim olacak onlar. Salak ya yukarı bakıyor. Aa öldü.
Kanka orada bak chest var.
Gördüm kardeşim. Demir bırakmış salak.
Oo bende bir tane daha demir var.
Dur ben bir chest bulayım da.
Kanka bak orada dur.
Geliyorsun değil mi?
Nereye gidiyorsun? Oradan çık. Bak burada chest var.
Duruyorum ben burada bekliyorum.
Ya oraya gel bak burada chest var.
Taramalı.
Ali bak bana nasıl oldum.
Aynıyız neredeyse. Bir pantolonun olsa.
26 tane pişmiş etim var.
Bir dakika oraya gittik.
Bak şuranın üstüne çıkalım.
Şuradan devam.
Hayır hayır üstten çıkalım.
Bak beni takip et. Bak beni takip et.
Aa chest var lan.
Chest gördüm. Bug'da gördüm. Aa bak iki tane var. Sen yukarıdakine git.
Ben onu... Aa, ben de bugla gördüm. Üstte. Bak gittiğimi şey diyorsun değil mi? Bu.
Onu ben alacağım oğlum. Üstteki dediğim bir üstte.
Oo, demir şey çıktı. Demir balta çıktı.
Aha. Buraya ne orta mı?
Adam gördüm ben sanki kanka.
Aa. Dur şöyle. Aa, ölme. Ölmedi.
Ölmüyor mu?
Ölmüyor.
Oo, bayağı canım gitti.
Bende yemek var.
Bende de var. 26 tane pişmiş tavuk etim var. 13 tane de domuz pişmiş etim var.
Oo, 15 tane şeyim var. Pişmiş tavuk eti.
Sen benimkine bak, 26 tane.
Aa, bir tane daha chest gördüm.
Kanka orada mı?
Ben bugla görüyorum hepsini.
16 dakika oldu lan video. Birazdan bitiririz. Aa bak şu karşıda da var. Ben oraya gidiyorum.
Ben gördüm de şu an bulamıyorum.
Kanka bak. Kaybetme beni. Sen de karşıya geç.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim.
Dur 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 bekle. Şu chest'i de alayım ben.
No, YouTube'a gitmiyor.
Gidiyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim.
Oo, demir buldum. Demir pantolon buldum.
Kendinize iyi bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz bir AC ailesiniz.
Ali gel gel gel. Gel. Onların hepsini chest'e koyalım.
Bye bye.
Chest'e koyalım. Ben chest'e koyacağım. Evet arkadaşlar, her şeyimi çıkartıyorum şu an. Chest'e koyacağım. Sonra da gel hele her şeyini chest'e koy.
Niye?
Koy.
Niye?
Videoyu bitirmeyecek miyiz?
Hayır oğlum, devam ederiz bunu.
Eder miyiz biz?
Hı hı. Ederiz oğlum, ben bunu bırakmam. Bitiremem işte.
Diamond'ım var benim. Dur. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.